Nereye gitti Metin ya?
Azıcık şöyle yapsana. Azıcık şöyle yapsana. Dedeyi
Askerliğimi Bulgaristan'da yaptım. Burada askerlik yapmadığım için içimde şöyle kalbimin şurasında bir yara var sanki. Bu bayrağımın altında, Ay Yıldızı bayrağımın altında askerlik yapmak istiyorum. Onun için şubeye müracaat ettim. Kabul ettiler. Sağ olsun komutanlarım.
Yaşınız kaç peki?
seksen beş.
Nasıl, e, şu anki duygularınız nedir?
Duygumu sorma. Çok duygulanıyorum.
Peki e, askere e, gitmekten çekinen, gitmek istemeyen insanlar da var. Bir çürük raporu alıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Ver.
Siz onlara mesajınız nedir? Bu yaşta gitmek istiyorsunuz. Vermek istediğiniz mesaj nedir?
Mesajım onlara e, tavsiye ederim. Seve seve askere gitmelerini rica ediyorum yani. Bu vatanın kıymetini o zaman anlayacaklar.
Evet. E, normal askeri elbiselerinizi giyeceksiniz değil mi?
Evet, evet. Yemin de edeceğiz. Bulgaristan'da yaptım askerliğimi. Fakat burada yapmadığım için içimde bir yara var. Ben üç dört ay önce e, hastanede iki tane jandarma e, uzman çavuşa rast geldim. Onlara dedim böyle böyle ne mutlu size dedim onlara. Üniformalarını giymişler. Siz burada şanlı bayrağımızın altında askerlik yapıyorsunuz dedim. Amca sen yapmadın mı dedi. Ben yaptım ama dedim Bulgaristan'da yaptım. Yavur memleketinde.
Orada ne kadar yaptınız?
Ee, on dokuz ay on gün askerlik yaptım. Evet.
Sürekli vatanım Türkiye'de askerlik yapmayı mı hayal ettiniz?
Hep hayal ettim. Ömür boyunca inan buna. Çok duygulandım. Şimdi hayatımda üç tane heyecanlı yaşadığım anlar var. Birincisi Bulgaristan'dan gelişimiz Edirne'de Meriç Köprüsü'ne dalgalanan bayrağımızı görünce o sevinci hiç unutamıyorum. İkincisi torunum Isparta'da komando askeriydi. Orada çok duygulandım. Milli marş çalmaya başladı. Gözün tuttuğu yerde askerler var. O askerleri görünce göğsüm kabardı böyle. Duygulandım. Aa, çok ağladım orada. Bana subayın birisi, arkamda oturan subayın birisi dedi ki, e, amca dedi affedersin siz nerelisiniz dedi. Ben de dedim Bulgaristanlıyız. Belli amca dedi. Yani ağlamandan belli demek istedi yani. Hiç o günleri anlatamıyorum. Bir de üçüncü de bugünkü gün. Yani üç anımı hiç ömür boyu unutamam artık.
Duygularını anlatır mısın?
Heyece- öncelikle heyecanlıyım. Ama ondan sonra arkadaşlarımı arkadaşlarım ben sağlam olsaydım komando olarak yapardım diyor komutan. Öyle dedi. Vallahi giderdim, vururdum hepsini kafasından.
Heyecan var.
Heyecan var. Başka?
Bir şey diyemiyorum.
Anladım.
İyi.
Neler hissediyorsun?
İyi.
Askere gittiğin için neler hissediyorsun?
Bir haftadır uyumadım. Mut ol.
Bu, bu delikanlı da benim torun çocuğum. Ona, ona daha şimdiden askere gitmenin ne demek olduğunu, bu şanlı bayrağımızın sevgisini ne demek olduğunu ona burada şimdiden daha şey yap, e, aşılıyoruz yani. Beni buraya uğurlamaya gelmiş askere giderken.
Herkesin bu ülke için çarpışması, can vermesiyle bu ülke kurtulmuştur. Geçmişimizde, tarihimizde askerliğe çok önem veren bir milletiz. Askerliği biz peygamber...
Evet başkanım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Cemil Bey.
Cemil Bey.